Evet, merhaba OLUŞUM Haber izleyenleri. Bugün İzmir Alsancak'ta Tarihi Havagazı Fabrikası'nın açık alanındayız. Biliyorsunuz sekiz Mart yaklaşıyor. Bununla ilgili Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyonluğunda gerçekleşen İzmir'in çeşitli ilçelerinde kadın üreticiler, kadın girişimciler, kadın işbirlikçiler, dolayısıyla bunlarla alakalı bir sekiz Mart etkinlik fuarı gerçekleşti. Bununla ilgili detaylı bilgiler alacağız. Merhabalar Şerif.
Merhabalar. Verimli bir fuar olacağına inanıyoruz. Her yıl biz zaten sekiz Mart'larda geliyoruz. Bir hafta süren etkinlikler oluyor. Bu yıl sekiz Mart öncesinde üç gün sürecek bir etkinlikteyiz.
Evet, çok
Seferihisar Belediyesi'nde kadın çalışmaları yapan, kadın alanında çalışan bütün S T K'lar, Seferihisar Belediyesi'nin kendi çalışmaları ve Hıdırlık Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin ortaklarıyla fuardayız.
güzel. İnanılmaz şeyler var burada.
Evet.
Cam sanatıyla karşımıza çıktı. Ekranlara şöyle getirebilirsek.
Evet, Seferihisar Belediyesi'nin Ürkmez Mahallesi'nde Gençlik Merkezi'nde yapılan bir atölyenin sonucu onlar. Cam kumlama ve bezeme sanatı. Orada kadınlar hem üretiyorlar hem ürettiklerini satarak para kazanıyorlar.
Buradan kadınlarımıza nasıl bir mesaj iletmek istersiniz?
Tabii ki tüm kadınların eşit, özgür, kendilerini ifade edebilecekleri bir dünyada yaşamaları umuduyla diyoruz.
Gülten Kular, cam sanat öğretmeni, eğitmeni benim. Cam üzerine e, özel, kişiye özel tasarımlar yapıyoruz. Ürünlerimiz butiktir.
Hocam, girişimci bir kadın olarak sekiz Mart Dünya Kadınları özel nasıl bir mesaj vermek istersiniz buradan kadınlarımıza?
Vallahi bütün kadınların ayaklarının yere basmasını ve sağlam durmasını diliyorum. Hiçbir kadın ezilmesin, bütün zorluklarının üstesinden gelebilsinler istiyorum.
Evet, şimdi de Seferihisar Hıdırlık Tarımsal Kooperatif'teyiz. Ee, çok güzel bir stand var. Yine üretimle alakalı kadınların üretmiş olduğu erişteler, kara kılçık ekmekleri, tarhana ve bununla ilgili çeşitli ürünlerimiz bulunuyor. Evet, yetkili kişiyle tekrar röportajımız devam edecek.
Merhabalar, ismim Hayriye. E, iki bin on dört yılında kooperatif ortağı olaraktan başladım. E, daha önce bir Seferihisar'a özgü olan sakızlı tarhanayı yaptım. Migros'a falan verdik üç sene boyunca. Şu anda çalışan olaraktan görevime devam ediyorum. E-ticaret üzerinden seferipazar nokta com sitesini yönetiyorum. E, satış pazarlaması, paketleme bölümünde çalışıyorum. Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Peki talepler nasıl gidiyor?
Rica ederim. Çok güzel. Hele iki üç senedir, yani pandemi döneminde falan bayağı bir satışlarımızda artış oldu. Ee, normal e, satışlardansa e-ticaret üzerinden satışımız çok daha fazla.
Da ağırlıklı İstanbul ve Ankara üzerinden daha çok talepler geliyor. Ee, Biz bu e-ticarete başladığımızda kooperatif yasasında e-ticaret maddesi yoktu. Biz onunla burada da gördüğünüz gibi on birinci e-ticaret ödüllerini aldık. Bizden sonra kooperatif yasasına kooperatiflerin e-ticaret yapabileceği maddesi eklendi. Bu da bizim Türkiye'de yaptığımız örnek çalışmalardan biri.
Kadınlar Günü için nasıl bir mesaj vermek istersiniz buradan izleyenlere?
E, tüm kadınlara e, özgür bir dünya olmasını ümit ediyorum. Herkes istediği doğrultuda hareket etmesini istiyorum. Kadınlar Günümüz kutlu olsun diyorum.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz önce?
Merhaba, ben e, Emel Bağbozan. Çevrekent'te yaşıyorum. E, yapılan işlerimizi burada sergilemekten çok mutluyuz ve çok memnunuz. üç aylık açılan bir kurs içerisinde Ulamış'ta çalışma yaptık. üç aylık üç aylık çalışmalarımızı burada sergiliyoruz şu an. E, biz çalışmaktan da bir şeyleri üretmekten de çok mutlu ve memnunuz açıkçası.
Hocam.
İsmim Gülay Saltan. Ee, Ürkmez'de yaşıyorum on üç yıldır, yaz kış olmak üzere. Ee, daha önce Halk Eğitim Merkezi'nde başlamıştım ama Seferihisar Belediyesi'ne tanıştığım zamandan bu yana kadınların e, her türlü haklarının olduğunu en çok Seferihisar'da anladım. Tunç Soyer Belediye Başkanımıza da kendim daha önce söylemiştim. Başkanımızın sayesinde bence Seferihisar Kadınlar Cenneti. Kendisi de bunu söylemişimdir. Onlara her türlü hakların verildiğini, özgürce dolaşabildikleri, kendileri istedikleri geliştirebildikleri bir yer. Biz de onlara, istekli arkadaşlarımıza önderlik ve rehberlik ediyoruz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, e, açıkçası ilk önce aklıma Atatürk geliyor. Okumalıyız, gelişmeliyiz ve geliştirmeliyiz. Kız çocuklarımıza sahip çıkmalıyız. Sesimizi her alanda duyurmalı, daha fazla girişken olmalıyız.
Dilek Elmalı ben. Seferihisar Belediyesi'ne bağlı bir nakış atölyemiz var. Orada çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Üretim aşamasına geçtik. Aynı zamanda fuarlarda ve internette, e-ticarette yapmaya başladık. Geliştiriyoruz kendimizi, doğal ürünler kullanıyoruz özellikle. E, hibe aldık Avrupa Birliği'nden. Bayağı bir e, gelişme var yani.
Gençlik Merkezi'nden Çin öğretmeni Fatma Teker. E, kursumuz beş altı aylık, daha yeni açılan bir kurs. E, İznik hem modern Çin'i hem de İznik Çinisini arada Kütahya Çinisini karıştırdığımız ortaya böyle e, Çin objeler çıkardık. Kadınlarımız hem Ürkmez Gençlik Merkezi aynı zamanda Ulamış'taki köy halkı kadınların ürettiği ürünler. Kadınlar haklarını bilsin, İstanbul Sözleşmesi yaşatılsın, e, kadın egemen olsun.
Seferihisar'da yeni faaliyete geçen bir kadın kooperatifinde birlikteyiz. Buradan Seferihisar Hanımeli Üretici Kadınlar Kooperatifi olarak faaliyet gösterecek Seferihisar'da e, üreten kadınlarla bir arada olacağız. Şimdi yönetim kurulundan da Aybüke Hanım'la görüşeceğiz.
Bizi yalnız bırakmadınız, bugün de bizimle oldunuz.
Her zaman. Ben tebrik ediyorum. Hakikaten kadının başarısı her yerde kendini gösteriyor. E, bu kooperatif de çok yeni ve yeni çalışmalarınızı da takip ediyoruz. E, başarılar diliyorum. Neler var, biraz bize içerikten bahseder misiniz?
Biz yedi kurucu ortak olarak bir araya geldik ve Seferihisar'da kadınlarımıza nasıl destek olabiliriz, onların ürünlerini nasıl değerlendirebiliriz diye düşündük. Aynı zamanda bir üretim bandı oluşturduğumuzda hangi ürünleri lokomotif olarak belirleyebiliriz diye düşündüğümüz için bir Ar-Ge çalışması yürütüyoruz şu anda.
E, Seferihisar'a değer katacak, Seferihisar'a ait ürünlerin e, ulusal ve yurt dışı pazarında da e, pazarlanması ile ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz, hazırlıklarımızı yapıyoruz. İçimizde iletişimcimiz var, e, mühendislerimiz var, gıda ve ziraat mühendislerimiz, eğitimcilerimiz. E, çok doğru eşleşmiş bir ekip olarak inşallah Seferihisar'da kadının ve kadın faaliyetlerinin daha iyi yerlere gelebilmesi için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Kooperatifimiz yeni kuruldu. Biz Ocak ayı ortasında kurulmuş bir kooperatifiz. Henüz dokuz toplam üyeyiz. Ee, buradan da Seferihisarlı kadınlara da seslenelim. Hepinizi e, burada aramızda görmekten büyük onur ve keyif duyarız. Hepinizi bekliyoruz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde tüm dünyadaki kadınların kadının değerinin bilindiği, kadın emeğinin değerinin bilindiği, kadının kendini her zaman güçlü hissettiği e, nice senelere, nice yıllara diyelim.